Ramazan fıkrası. Borcun var mı? Bir Ramazan günü 3. Mustafa'nın veziri Koca Ragıp Paşa'nın konağında yapılan sohbet esnasında Ragıp Paşa şair Haşmet'e sorar. Senin de borcun var mı Haşmet? Diye sorar ve ondan sonra şu cevabı alır. Evet efendim, mahalle bakkalına 1000 kuruş, kasaba 500 kuruş. Ragıp Paşa sorusunun anlaşılmadığını düşünerek şu açıklamayla birlikte tekrarladı sorusunu. Ben onu sormuyorum, oruç borcun var mı? Şair Haşmet bu soruyu şöyle cevaplamış. Paşam, oruç borcunu Allah sorar, sizin soracağınız kul borcudur.